Merhaba değerli arkadaşım, TVX'ten selam. Son zamanlarda köklü sayılarla ilgili böyle bir yaklaşık değer bulma, değer aralığı bulma soruları özellikle TYT gibi sınavlarda sıklıkla soruluyor. Ben de bugün öyle bir soru seçtim senin için. Böyle bir hani işte KPSS, ALES, DGS'te çok bu formda bir soru henüz sorulmamış. Ama eğer sorulursa sizi ters köşe yapmasın diye çözeceğim. TYT'de zaten bu tarz sorular geliyor. Dolayısıyla onlara da bir katkısı olacaktır diye düşünüyorum bu çözümün. Hikayesi var biraz sorunun, senin için okuyorum. Getirdim ekrana. İşte bu. Diyor ki aşağıda verilen yapım aşamasındaki bir binanın inşaatında her iki kat arasındaki mesafe 4 metredir. Tamam. Bu binanın zemininde çalışan bir iş makinesi vinç yardımıyla içerisinde tuğla bulunan ve boyu 2 metre olan küp biçimindeki panelleri katlara taşımaktadır. Vinç paneli ikinci katın zeminine koyduktan sonra işçiler tuğlaları boşaltıyor ve vinç bir sonraki katın zeminine paneli koymadan bozuluyor. Buna göre panelin bozulduğu konumdaki en üst noktanın zemin katın en alt noktasına uzaklığının metre cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evin yansın Cemalettin. <laughs> Bu nedir? Dur anlamaya çalışacağım. Şöyle diyelim. Şimdi bu bina iki kat arasındaki mesafe şöyle 4 metreymiş. Tamam. Diyor ki burada diyor bir iş makinesi. Aha bu iş makinesi. Tamam. Panelleri taşıyormuş katlara. Okey. Panelin boyu 2 metreymiş. Şu küpün bir yüksekliği 2 metre. Ve diyor ki vinç paneli ikinci katın zeminine koyduktan sonra. Neresi ikinci kat? İşte burası. Şuraya koymuş. Tamam. İşçiler tuğlaları boşaltmış. Sonra bir sonraki yani üçüncü katın zeminine gelmeden, tam zeminine koymuş gibi yaptım. Buraya gelmeden bir yerde bozulmuş. Şurada, şurada, şurada bir yerde bozulmuş. Soru da şunu soruyor. Diyor ki panelin bulunduğu konumdaki en üst noktanın, yani panelin en üst noktasının, evet şurası panelin en üst noktası, zemine uzaklığı hangisi olabilir diye soruyor. Şimdi görsel bir tarafta dursun. Ben şöyle bir çizim yaparak sana biraz daha durumu daha güzel anlatmaya çalışacağım. Şöyle düşün. Bu bir bina. Şöyle katları da yazayım senin için. Tamam. Şimdi şurası zemin kat. Tamam. Şurası birinci kat, bura ikinci kat, bura üçüncü kat diye gitsin. Okey. Şimdi bu katların arasındaki mesafe 4 metreymiş. İki kat arasındaki mesafe. Okey. Şimdi diyor ki vinç paneli ikinci katın zeminine koyduktan sonra. İkinci katın zemini. Neresi ikinci katın zemini? Aha da burası. Paneli buraya koymuş. Tamam, koysun. Şimdi bu konumda, evet arkadaşım, bu konumda bu panelin en üst noktası şu yeşil noktayı koyduğum yer mi? Şurası mı? Evet. Bunun zemine uzaklığını bulacağız. Ne olur bunun zemine uzaklığı?
Hocam şimdi bu iki kat arasındaki mesafeler 4, 4, 8. Panelin boyu da 2. Şu mesafe ne yapar? 10 yapar. Şimdi tam burada bozulmamış ama. Bundan sonra bozulmuş. O zaman panelin bulunduğu konumdaki en üst noktanın zemine uzaklığı en az kaç olacak? En az 10 olacak. Yani bu aradığımız uzaklık mutlaka 10'dan büyük bir uzaklık olacak. Şöyle çekiliyorum geriye. Sence bu yaptığım mantıklı mı? Evet hocam. Yani 10. Şimdi paneli şöyle yukarı doğru çıkarttığımı düşün. Panel şurada. Panel burada. Böyle yukarı doğru çıkarım. Burada bir yerde. 10'dan daha büyük yani. Zemine uzaklığı değil mi? Bak buraların zemine uzaklığı 10'dan daha fazla. Çünkü tam ikinci kattayken 10 oluyor. Tamam. Şimdi bak burası bizim için çok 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 önemli. Diyor ki hocam. Vinç işçiler tuğları boşaltıyor diyor. Vinç bir sonraki katın zeminine paneli koymadan bozuluyor. Bak üçüncü kata koymadan bozuluyor. Sen sanki koymuş gibi davran. Tam üçüncü katta olsaydı şurada mı bozulmuş olacaktı? Evet. O zaman en üst noktası burası mı? Noktayı koyduğum yer mi? Evet. Buranın zemine uzaklığını bul. Hocam iki kat arası 4 metre. 4, 8, 12. Yalnız panelin kendi yüksekliğini de unutma. Ne yaptı burası? 14. Yani o zaman şu mesafe 14 olurdu ama olmamış tam. Yani 3. katın zemine koymadan bir yerde. Bak şöyle görsel olarak düşün. Şurada bir yerde gibi bozulmuş. Ya da daha aşağıda bir yerde olabilir. Tam burada bozulsaydı, 3. katın zeminde bozulsaydı zemine uzaklığı 14 oluyordu değil mi? Buradan daha aşağıda olduğuna göre bu uzunluk 14'ten daha küçük olmalı. Yani bakın tam ikinci katın zemine koyuyorsunuz paneli, zemine uzaklığı 10. Tam üçüncü kata koyuyorsunuz 14, 10 ile 14 arasında bir değer olacak. Ama seçeneklere bir bakıyorsun, köklü seçenekler. He. Bunu hemen bu sayıları köklü yapıyorsun. 10 ne demek? Kök 100 demek. Peki 14 ne demek? 14'ün karesi 196, evet. O da kök 196. Yani aradığımız değer kök 100 ile kök 196 arasındaki bir değer. Seçenekleri de o hale getirelim. Mesela bu 4'ü kökün içine alırken 4'ün karesi olarak almıyor muyduk? Evet, 16 çarpı 5 ne yaptı burası? 80. 7 kökün içine 49 olarak alacağız. 2 ile çarp 98. Bak bu değil. Bu da değil. Hangisi bu aralığa düşüyorsa o olabilir diyeceğiz. 4'ün karesi 16. 16 kökün içine alıyoruz 16 olarak. 7 ile çarp 112. Bu olur. İşte kök 112 bu aralığa düşüyor. Dolayısıyla cevabımız da bu. Diğerlerine de bakalım. 10'u içeri alırsan karesi 100, 2 ile çarp kök 200. 6'yı içeri al 36, 6 ile çarp kök 216. Bu sayıları da böyle köklü hale getiriyorsun. Kök 80, kök 98, kök 112, kök 200, kök 216. <coughs> Affedersin. Hangisi bu aralığa düşüyor? Kök 112. O da senin cevabın oluyor.
Şapka. Hikaye güzel, soru güzel, mentali güzel. Ben de seninle paylaşayım istedim. İlk okuduğunda haşmetinden kaynaklı böyle bir ya aman ya ben bunu yapamam havası gibi oluşsa da çözünce diyorsun ki ya aslında yapabilirmişim. Umarım öyle demişsindir. Bir sonraki güzel soruda görüşmek dileğiyle. Hoşçakal.